Kaldım aynı hizada. Tamam. Geçiyoruz abi yavaş.
Aynen. Yavaş yavaş. Ben yukarıdan tutuyorum abi.
Abi o bak sen bir devam et.
Dur, ip takıldı. Şuradan kurtarıyorum. Kurtardım.
Bekle. Bir pozisyon al abi.
Sağ, sağ.
Gerekirse kaydıracağız.
Dur.
Gerekirse kaydıracağız. Bir dakika. Bir dakika. Evet ben bir adım atayım.
Aldım. Hadi.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur.
Yavaş.
Bir.
Bekle, bekle, bekle. Dur. Dur. Tamam ben çıkarım.
Bekliyorum.
Sefa bırak.
Zemin kayıyor.
Sefa bırak bende. Abi sağ tarafı kaldırmayın.
Ben çıkıyorum. Bir, iki, üç.
Bana yardıma gelsin biri.
Dur sen şu ip sağlamda mı?
Bana taş geliyor alttan.
Abi bak, beni iyi tutun. Beni iyi tutun.
Abi ben şuraya sağlam.
Sağlam.
Sağlam. Tut orayı.
Bir.
Bekle.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bekle bekle. Alt taraf boş bekle.
Bekliyoruz abi, bekliyoruz. Siz tamam deyince çekeceğim ben.
Hadi. Bir, iki, üç.
Tut abi. Bekle. Tut şuradan, tut abi. Tut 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 tut. Tut. Bende. Bir dakika abi, beni çek.
Bir dakika bir dakika.
Çek.
Alt tarafı yukarıya çıksın.
Çek. Bekle. Bekle, bekle. Çekme abi beni. Bir bekle.
Hop hop hop.
Dur dur dur. Bekle.
Kıpırdama. Taş geliyor.
Tamam, tamam.
Hiç kıpırdama şimdi ben de.
Dur. Dur abi, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur, dur, dur.
Abi sağ tarafı kaldırsanıza.
Abi ön taraf kaldırsanıza. Arkaya.
Abi dur burada bir dakika dur.
Buraya al, buraya çok al.
Abi Bir dakika.
Abi kaya var kaya, bir dakika durun. Kaldır tamam.
Kaldır abi, kaldır, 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 kaldır. Kaldır.
Abi.
Alttan tut, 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 hadi.
Bekle.
Hadi tamam.